Merhabalar, bu videomuzda sizlere N11'e manuel eklenmiş, N11'de yayında olan ve Entegra ile bağlantısı olmayan ürünleri nasıl Entegra ile eşleştireceğimizi anlatacağız. Öncelik olarak N11 menüsünde eşleştirmek istediğimiz ürünü buluyoruz. Ürünümüzün kodunu kopyalayıp ya da ismini ya da başka bir stok kodunu kopyalayıp bu alana yapıştırıyoruz ve ürünümüzü buluyoruz. Benim Entegra'mda Powerbank olarak beyaz ve siyah iki ürün bulunmakta. Geliyorum ürünün N11 listemde hangi renkmiş ona bakıyorum. Burada siyah renk olarak varmış. Buradaki mağaza ürün kodunu kopyalıyorum. Entegra'nın menüsünde düzenleme aktif diyoruz N11 menüsünde ve entegrasyon kodu alanına N11 mağaza ürün kodunu N11 menüsündeki entegrasyon kodu alanına yapıştırıyoruz ve düzenleme aktif tikini kaldırıyoruz. Daha sonra sağ tıklayıp seçili olanı N11'e bağla dediğimizde ürün N11 tarafıyla eşleşmiş olacak. N11'de varyantsız ve Entegra'da da varyantsız olan bir ürünüzü bu şekilde eşleştirebilirsiniz. Fakat ikinci durum da şu şekilde. Örnek veriyorum. Bu ürün hem beyaz hem siyah olarak N11 tarafında yayında olsaydı, N11'de varyantlı, Entegra'da iki ayrı ürün olarak yayında varyantsız şekilde olmuş olsaydı ise şu işlemi yapacaktık. Öncelik olarak bu ürünün mağaza ürün kodunu kopyalayıp düzenleme aktif diyoruz. Mağaza ürün kodu alanına iki kodumuzu da yapıştırıyoruz. Daha sonra buradaki ilan ID'yi gene kopyalıyoruz. Düzenleme aktif deyip ilan ID alanlarına yapıştırıyoruz. Burada mağaza ürün kodları aynı olduğu için, yani deneme 03 kodlu ürünün altında siyah ve beyaz varyant ürünün bulunmakta bu ilan ID'inde. Daha sonra entegrasyon kodu içinde ürünün içerisine giriş sağlıyoruz. Burada da siyah varyantımız var. Beyaz da var olduğunu düşünürsek buradaki beyazın stok kodunu kopyalayıp, örnek veriyorum, beyazın da stok kodu şu şekilde olsun. Siyah renk, bu siyah renkli kod olsun. Bunu kopyalıyorum. Entegrasyon kodu alanına yapıştırıyorum. Siyah için. Beyaz için de burada diğer varyantlar da gözükeceği için sizlerde, yani burada siyah, bir alt satırda da beyaz olacaktı. Beyazın da kodunu kopyalayıp beyaz ürünün entegrasyon koduna yapıştırdığınızda sistem şunu yapıyor. Mağaza ürün kodu deneme 03 olan, ilan ID'si bu ikisi aynı olan bu kodun altında deneme siyah olan stok kodlu varyantı ve deneme tire beyaz olan stok kodlu ürünün varyantını eşleştirmiş oluyoruz. Düzenleme aktifi kaldırıyoruz. Bunu da sağ tıklayıp N11'e bağla dediğimizde N11 tarafında varyantlı olup Entegra'da her varyant ayrı ayrı olan ürünler için bu şekilde eşleştirebilirsiniz. İkinci olarak da N11'de varyantlı olan, Entegra'da da varyantlı olan bir ürünü nasıl eşleştirirsiniz onu gösterelim burada. Ürünün mağaza ürün kodunu gene aynı şekilde kopyalıyoruz. Bu alanda Ürünümüzü buluyoruz. Burada Adidas ayakkabıymış. Düzenleme aktif diyoruz. Mağaza ürün kodu kısmına N11'deki ürünün mağaza ürün kodunu yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Şu an yapışmadı. Bu şekilde yapıştırıyoruz ve Enter diyoruz. Ardından düzenleme aktif kutucuğumuzu kaldırıyoruz. Sağ tıkla N11'e bağla dediğimizde ürün N11'deki ürünle eşleşmiş oluyor. Adet ve fiyat bilgilerini Entegra'dan güncellemiş oluyorsunuz. Böylelikle N11'den sipariş geldiğinde ürün Entegra'daki ürünle eşleşip stokları revize olacaktır ve stok güncellemesi Entegra'dan gerçekleşecektir. Siz de bu şekilde ürünlerinizi N11'de yayında olup Entegra ile bağlantısı olmayan ürünleri bu şekilde eşleştirebilirsiniz.